Üzere HellCraft sunucusuna başlamıştık arkadaşlar. Hellcraft'ta ekibimi topladım geldim. Bugün oynayacağız. Adamızı büyüteceğiz. İskoyez'in bir adama gideyim şimdi. Şimdi adaya geldik. Adana tekrardan sıfırlandı mecburen arkadaşlar. Yeni sezon olarak değerlendiriyorlar. Şu anda 20 aktifleri var. Tabii ki de yükselmeye devam ediyor yavaş yavaş. Saat 8'i 21 geçiyor arkadaşlar. Günlerden Perşembe. Allah bilir hangi gün atacağım bu videoyu. Şimdi buradaki taşlarımızı bir alayım. Bu arada envanter yüklemi çok güzel. Şimdi ben bunu bir yapıyorum. Sen şey yapsana. MD oradan taş farmını.
Sınırsız taş.
Aynen öyle. Şimdi taş farmı yapacağız. Yapacağımız şeyleri söyleyeyim arkadaşlar. İlk olarak bir sandık odası yapacağız. Adanın bütün genişletmelerini alacağız. Hatta kit. Şöyle kitlerden YouTuber'ım var. Siz kitleri aldınız mı? Oy elmas. Şöyle bekle bekle. Bekle dur. Al onu. Heh. Hızlıca şuraları bir temizleyeyim. Şimdi arkadaşlar bunlarla slab yapma sebebimiz buralara daha çok blokları yerleştirebilmek. Şimdi size alan genişletiyorum. Sınırsız taş farmını yapınca elinize vereceğim sizin o elması. Siz yapacaksınız. Sen versene o lavla suyu. Bunu bir tane daha getireceğim. Üstüne bunu koyacağım. Tamam. Bu böyle.
Abi bir
Bu böyle. Bekle, sorun yok. Sakin ol.
2,000 years later.
Sen devam et şimdi. Oğlum sen slab niye koydun oraya? Tamam. Şeref. Bak, Şeref dedi ki adamın adı Şeref de değil. Şimdi sana odun bölgesi yapacağım, tamam mı? Hızlı bir şekilde. Ağaç çekeceğim. Sen ağaççı başı ol. Ek olarak adamımızı genişletmemiz gerekiyor. Bunları da tamam, çok güzel. Dur sandığı senin yanına koyayım.
oraya değil abi. Bak tam buraya. Gel.
Nasıl yandı lan? <laughs>
Reis ne oluyor ya?
Twerk Show. Oduncu başını Şeref seçtik arkadaşlar. Reap nickini kullanıyor. M7 arkadaşımız da aynı şekilde şu anda o da işlere bakıyor. Oğlum Legolas nerede?
Yok.
Nasıl yok?
Beni adaya almadı.
Aa, harbi o nerede?
Oğlum seni ne adaya almadım? Bir saattir invite atıyorum sana.
<laughs>
Beni direkt adaya almıyor. Hiç almıyor.
Niye?
Slash is gone. Slash is gone.
Ne bileyim.
Slash
Slash İslam Acep.
isaccept yazdım mı? Island accept, is accept. Yaz bir şeyler. Oğlum sen odunları kırsana.
Aa doğru. Doğru unutmuşum.
Allah Allah. Adamı odun kır diye oduncu başı yaptık. Adam odun hariç her şeyi yapmaya çalışıyor. Adayı birazcık genişlettik. Şimdi envanterimdeki topraklarla diyorum ki bir çiftlik yapayım. O 6 tane yer Legolas'a yeter herhalde. Legolas sana bir yer daha yapayım mı? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi adamımızı genişletmeye devam ediyoruz. Bununla birlikte farm yapmaya karar verdim. Neden farm yapacağım? İlk olarak beslenmemiz gerekiyor. Beslenmek için de farm bizim için en önemli materyallerden birisi. Şu şekilde farm yapmayı düşündüm. Buradan bir kat yukarıya aynen altıları boş olacak şekilde farmı yapacağım.
Allah'ına kurban.
Şimdi çapa yapmamız lazım.
Ben sandığa koy. Bende var
Tamam. Şimdi değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi farmımızı da tamamlamak üzereyiz. Farmımızı ekeceğiz. Neden ekeceğiz? Çünkü oyun içerisinde deli bir para lazım. Para olmadan bir şey yapamıyoruz. Buradan madenimiz var mı şu anda? Demir madeni falan çıktı mı?
bir tane şurada.
Demir cevheri bir tane çıkmış. Pancar tohumumuz var. Pancar tohumunu ekebiliriz. Başka ekebileceğimiz neyimiz var? Hiçbir şeyimiz yok mu? Oğlum sen niye her şeyi envanterinde tutuyorsun? Koysana şu sandığa.
Envanterimde değil sandıktaydı, sen görmedin.
Koy.
Koydum.
Hani balkabağı nerede? Allah Allah. Bu arada beyler ben gördüysem, eğer ben yanlış gördüysem yoruma yazmayı unutmayın.
Sandık.
Bak orayı kontrol edin. Oğlum <laughs> sizdeki setler niye öyle maymun seti gibi?
Ben şeyden aldım. He ya.
Evet arkadaşlar, bayağıdır anlatma sezonundaydınız. Anlatma bitti. Şu anda oyuna normal döndük. Adada ne yaptığımızı kaba bir şekilde anlatıyorum. Buraya gördüğünüz gibi arkadaşlar Reap Orman Çiftliği'ni kurmaya çalışıyoruz. Bayağı bir odunumuz oldu. Buraya bakıyoruz. Burada bayağıdır İbrahim kardeşimiz maden katıyor. Madenci başı oldu. Adayı da genişletiyor Şerafettin kardeşimiz. Buradan devam ederken şimdi buradaki eşyalarımıza karpuza, bu arada dur karpuzu da şu köşeye koyayım. Karpuzun da üstüne büyüyebileceği bir tane toprak lazım. Bir tane toprak. Toprak nerede? Toprak şuradaydı. Benim de uçuş hakkım bitecek birazdan. Toprağı da alayım. Farmımızı da genişletmeye çalışacağız arkadaşlar. Devil coinlerimiz de birikiyor yavaş yavaş. Bunlarla birlikte adamızı genişletiyoruz. Adayı genişlettikten sonra bir ev yapacağız. Evi de yapılışını zaten göreceksiniz arkadaşlar. İzlemeye devam. Şimdi buraya kabaca bir ev taslağı yapıyorum. Ev dediğim sandık odası yapacağım buraya gençler. Neden sandık odası yapacağım? Çünkü eşyalarımızı artık koymamız gerekiyor. Sadece oradaki bir tane sandıklı olacak iş değil.
Ben niye bunu kazıyamıyorum?
Birkaç tane sandık yapıp getirsenize. Ne yapamıyorsun?
Hemen.
Ha tamam, kazanamamışım.
Manyak, ben de ne diyor diyorum ya. Lan yapamadım.
Abi al, ben sana şu coin'i vereyim.
Ver. Onunla bir de bir balta getirsenize bana.
Boş boş durmasın bende.
Bir tane balta yapıp getirsene.
Al.
Ya da baltacı başı atsın bana baltayı.
Al abi at. Attım elma.
Tamam.
İçeride.
Şimdi eve kaba taslağını yaparken burası 3 oldu. Burası 3 oldu. Tamam. Hemen bir tane de şuraya bir crafting table yapayım.
Oğlum ne yaptınız lan? Faction mı oynuyorsunuz? <laughs> Allah'ın delileri ya. Allah'a deli bunlar ya.
Düşüyordum lan.
Buraya yaptık. Şimdi bana kapı lazım. Şimdilik normal meşe kapısı koyacağım. Bize cam lazım şimdi. Market. Az önce arkadaşlar siz görmediniz büyük ihtimalle. Cam normal blokların arasındaymış. Birazcık pahalı ama verdim parayı. Şey açtık arkadaşlar. Sandık açtım. Sandık açtığımdan dolayı da bana güzel bir kara geldi. Bir K gibi para geldi. O parayla aldım. Kurucu yardımı yok. Bilginiz olsun, sonra bana küfür etmeyin. Ben niye fly'ımı boş harcıyorum ki? Bu arada slash fly market slash market yazayım. Fly almamız gerekecek. Çiftçi de alacağız. 25K'ymış. Biriktireceğiz hepsini. Bilet market de varmış. Nether bileti 25K. Bunların hepsini almamız gerekiyor bizim de. Yavaş yavaş biriktireceğiz. Ama ilk olarak şöyle evimizi bir düzenleyelim. Tamam, çok güzel oldu. Hatta şuraya da camları koyduk mu? Cukka. Üste şimdi hemen kardeşim şuradan pıt pıt. Şimdi arkadaşlar bu sistemde şu şekilde olacak. Normal evin üstü gibi göstereceğim burayı. O yüzden şöyle bir sistem kuruyorum. Yaptığım sistem bayağı başarılı olacak. Buraya iki tane, burası mı? Aynen, iki tane buraya koydum. Buradan devam ediyorum. Neden yaptığımı da zaten şimdi göreceksiniz. Siz de kullanmanızı önereceğim bir sistem olacak burası. Ve son olarak da burayı bu şekilde bağlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle tatlış mı tatlış, minnak mı minnak bir sandık odamız oldu. Buraya da değersiz eşyalarımızı koyabiliyoruz. Değersiz dedim tabii ki de değerli fakat boş bir şekilde yemek sandığını falan diye ayırsanız oraya ya. Tamam, burada bu şekilde oldu. Şimdi kabaca şu şekilde de göstereyim arkadaşlar adamımızı. Size o bir tanesini kırdım, pardon. Adamımız bu şekilde arkadaşlar. Bayağı tatlı mı tatlış bir şeyler oldu. Daha da geliştireceğiz tabii ki bunları da. Birinci bölümümüzde buraya kadar olsun. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.